Evet, Eyüp Boncuk yayınlarından müthiş düşünülmüş bir soru. Açlık çizmiştir. Görünmemektedir. Tamam. Ha, buraya kağıt gelmiş görünmüyor. F ve F var, G var. F0'da G'yi bilmiyoruz. G hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Fx çarpı gx bölü fx eksi gx küçük eşit 0. Eksi sonsuzdan 2'ymiş. Tamam. Ha, fx eksi gx gördüğüm an ben şunu düşünürüm. Demek ki bana şunu yorumunu yaptıracak bu. F ile G, fx eşittir gx, yani F ile G'nin kesişim noktası hakkında fikir verir bu ifade. Mesela şöyle bir yerde kesişseler bunlar. Şu F olsun. Şu G olsun. Demek ki bana onun yorumunu yaptıracak. Böyle bir şey. Zaten burada bunlar da bir yerde kesişiyor. Buraya kapandığı için burayı göremiyoruz. Bilmiyoruz nerede kesiştiklerini. Eksi sonsuzdan 2'ye demiş. Tamam. Şimdi bir A noktası olsun şurası mesela. F'in kökü var. G'nin kökü var. Şurada bir yerde. G'nin kökü olsun. G'nin kökü var. Dolayısıyla 3 tane kök var bunun için. Şimdi şöyle çizersek. Şöyle çizersek. 3 tane kök var. 3 tane kök var. O zaman ne olur peki? Mesela A, B, C diye kökler olsun. A, B, C diye kökler olsun. Şimdi A'ya kadar burada şu A olsun. Şu B olsun, şu C olsun. F çarpı G. Bu F, bu G. Şimdi A'ya kadar bu negatif, bu pozitif. Dolayısıyla F çarpı G negatif. Fx eksi G ne oluyor işte? Fx eksi G negatif oluyor. Pozitif, negatif, pozitif, negatif falan bir şeyler olur burada. Şimdi onu tam söyleyemedik de ama böyle bir şey olacak. Böyle bir şey olmayacak zaten. Çünkü ne diyor? Eksi sonsuzdan 2'ye diyor. Eksi sonsuzdan 2'ye dediği için burada küçük eşit 0 olan yerde, yani buralarda ne olur o zaman? A, B birleşim BC olur. Olamadığı için demek ki böyle değilmiş. Yani bunlar 2'ye 0 noktasında kesişiyormuş. Şunlar 2'ye 0 noktasında kesişiyor. 2'ye 0 bunu bulduk. Şimdi buradan şuna bakarsak eksi sonsuzdan 4'e diyor. Tamam. Eksi sonsuzdan 4'e. Bu ne demek şimdi? F, G sıfırdan büyük. G'de bir şeyler yazıyoruz. G'de eksi sonsuzdan 4'e kadar burada bir şeyler yazıyoruz. Gelen sonuçlar yani G4 Gelen sonuçlar 4, 4 bir şeye gidiyor. Gelen sonuçlar F'te yazdıkça sıfırdan büyük çıkıyormuş. F'te yazdıkça sıfırdan büyük çıkıyor. Ha, o da 2 o zaman. O da 2. 4'e 2'ymiş demek ki. Bunun üzerinde nokta 4'e 2'ymiş. 2'ye 0'da noktası vardı bir de. 2 bölü 2'den 1. Eğim 1. Y eksi y bölü x eksi 2 eşittir 1. X eksi 2 eşittir y. Bu şey G. 2'ye 0 bunun noktası var. Yaparsak o da çıkar oradan. Yerine koyduğumuzda eksi 4 gelir.